Evet sevgili gençler, bu dersimizde e, bundan önceki derslerimizde e, anlattığımız, çizdiğimiz dişli çarkı iki boyutlu AutoCAD ortamında e, çizmeye çalışacağız. Bundan önceki iki dersimizde üç boyutlu olarak bir dişli tasarımı yapmaya çalıştık. E, şekilsel olarak dişliyi oluşturduktan sonra görünüşler nasıl oluşuyor? İşte hangi görünüşler e, kullanılıyor teknik resimde, bunu ifade etmeye çalışmıştık. Bu dersimizde ise AutoCAD ortamında gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra e, dişli çarkımızı çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bir e, dişli çarkı oluşturan terimler nelerdir? E, önce bunlardan kısaca bir bahsedelim. Silindirik düz dişli çarkların arkadaşlar iki tane önemli verisi var. Birincisi modül, modül, modül freze çakısından geliyor demiştik. Diğeri diş sayısı, yani Z ile gösterdiğimiz diş sayısı. H, H A, H F değerleri var. Bunları az sonra açıklamaya çalışacağım. Yine üç tane temel daireden bahsetmiştik bundan önceki dersimizde. Ee, yani bir dişli çarkı çizerken e, kullandığımız işte en temel üç tane daire var demiştik. Bu daireler üzerine biz dişli çarkı e, oluşturuyoruz. Bunlardan birincisi, en önemlisi bölüm dairesi çapı arkadaşlar. Bölüm dairesi çapı D sıfır ile gösteriyoruz. İkinci olarak kullandığımız çap diş üstü çapı, D A ile ifade ediliyor. Üçüncü olarak da diş dibi çapı. Diş dibi çapı yani D F arkadaşlar. Şimdi e, modülü dört olan, diş sayısı yirmi beş olan bir silindirik düz dişli çarkı önce e, kütüphanemizde bulunan, yani content menüsünde shaft generator komutunun altında bulunan gear komutuyla önce bir çizmeye çalışacağım. Önce bir eksen oluşturuyorum arkadaşlar. Gear komutuna girip modüle dört diyorum. Z number of teeth diş sayısına ise yirmi beş diyorum. Dişlinin genişliği ise on çarpı dörtten kırk olsun diyorum ve OK diyorum. Bakın bu işlemi yaptığım anda program bana hemen dişlinin ön görünüşünü veriyor. Tabii bu şekilde bırakırsak bana diş dibini vermeyecek, işte delik olmayacak. Bunları da ilave ediyorum arkadaşlar. Önce bir delik deleceğim. Yani dişlinin içindeki tam şu merkezinde bir delik çapı oluyor biliyorsunuz. Mil takılacağı için oraya. Şu şekilde silindir komutuyla kırk uzunluğunda yirmi altı çapında diyelim. Bir tane delik açıyorum bakın şuraya arkadaşlar.
Sonra e, burayı da kesitsel olarak ifade ediyoruz biliyorsunuz ki demiştik. Tam kesit çiziliyor demiştik. Kesit komutuna girip ki, e, tarayacağım noktaya tıklayıp tam kesit olsun diyorum. Full section ve OK diyorum. Şimdi e, her ne kadar biz yan görünüşünü kullanmasak da e, size anlatmak açısından yan görünüşünü de arkadaşlar oluşturuyorum. Şöyle yapalım. Ve close deyip komuttan çıkıyorum. Bakın ne yaptı? Program bana otomatik kendisi gerekli hesaplamaları yaptı. E, şu verdiğim verilere göre, yani modül ve diş sayısına göre e, neyi hesapladı program bana? İşte D sıfırı hesapladı buldu. Bölüm dairesi çapını. Diş üstü çapını hesapladı buldu. Diş dibi çapını buldu. Ve bana ne yaptı? Görünüşlerini arkadaşlar program yaptı verdi hazır. Şimdi biz, ben istiyorum ki bunları bu şekilde hazır e, yapmayalım. Biz kendimiz de bu hesaplamaları, şu basit olan bu dört işlem sonuçta bu hesapları yapalım. Artı AutoCAD ortamında kendimiz şu ön görünüşü, bakın şu ön görünüşü kendimiz oluşturabilelim yani. Bunu yapmamız gerekir. Yani bir makinacı bu hesaplamaları yapıp dişlinin resmini mutlaka çizebilmelidir arkadaşlar kendisi. Otomatik yaptırma işin kolay kısmı yani. İşte bu hazır e, program bunu çizmişken bunun üzerinde bir daha şunu şeylerden bahsedelim. Üç tane temel e, daireden bahsetmiştik arkadaşlar. Bakın birincisi şu. En dıştaki çap. Bakın şu. Yani ne bu çapın adı arkadaşlar? Diş üstü. Adın üzerine bakın. Adı üstünde dişlerin üstünden geçen çap. Diş üstü çapı en büyük çaptır arkadaşlar bu. Bir diğer çapımız bakın şu tam dişin dibinden geçen bir çap vardır. Bu da diş dibi çapı diye ifade edilir. Bir diğer ise şu arkadaşlar bakın. Bölüm dairesi çapı dediğimiz çap. Bakın diş üstü çapı, bölüm dairesi çapı ve diş dibi çapıdır. Şimdi biz e, diş üstü çapını yani D diş üstü çapını D A ile ifade ediyoruz. Bakın D A ile gösteriliyor. Diş dibi çapı D F ile gösteriliyor. E, bölüm dairesi çapı ise D sıfır ile ifade ediliyor. Bu üç çapı çizdikten sonra arkadaşlar ne yapılıyor? Bakın bu diş profilleri bu üç çap üzerinde oluşturuluyor. Şu an burada toplam yirmi beş adet diş var. Z, Z'yi diş sayısını yirmi beş girmiştik biz. E, tabii biz bu şu yan görünüşü normalde çizmemize gerek yok. Yani sadece şu görünüşü çizmemiz bizim için yeterli arkadaşlar. Sadece bu görünüş yeterlidir. Ha, bunu çizsek ne olur? Yanlış mı olur? Hayır, yanlış olmaz. Tam güzel de olur. Ama gereksiz bir işlem yapmış oluruz. Yani gereksiz olan bir işlemdir bu. Sadece ön görünüş yeterlidir bizim için. Şimdi zaten bakınız e, şuradan taşıma yaptığımız zaman bakın diş üstü çapı nereye denk gelecektir? Buraya denk gelecektir. İşte e, bölüm dairesi çapı bakın şu eksen ile çizilir bu. Buraya denk gelecektir. Yine bakın diş dibi e, çapı ise Buraya gelecektir. Aynı hizaya gelecektir yani. Şurası da nedir? Delik çapıdır. Bakın şöyle. Evet. Şimdi e, ben bu ön görünüşü kendim AutoCAD ortamında çizeceğim. Bu arada e, şöyle yapalım. Şu ölçülere de bir bakalım. Bakın diş dibi çapı doksan. Ondan sonra bölüm dairesi çapı. Biraz şöyle dışarı çekelim. yüz. Biraz sonra hesaplamalarla bunları kendimiz bulacağız arkadaşlar. Ee, yani programın kendi otomatik yaptığı hesaplar ve şeyler bunlar. Bulduğu değerler. Bakın diş üstü çapını kaç buldu? yüz sekiz buldu değil mi? yüz sekiz. Bölüm dairesi çapı yüz. Diş dibi çapı doksan. Evet. Şimdi biz bunları kendimiz hesaplayalım, bulalım. Hemen şuradan bakalım. D sıfır bölüm dairesi çapı en temel çaptır arkadaşlar. Formülümüz ne? Modül çarpı Z. Ne yapacağız burada? Ee, modül dört idi. dört çarpı yirmi beş eşittir yüz diyeceğiz. D A'ya bakıyoruz şimdi arkadaşlar. D A formülümüz neymiş? Diş üstü çapı neymiş? D sıfıra iki tane modül ekliyoruz. D sıfır artı iki modül. Yani yüz artı iki çarpı üç, o da eşittir. iki kere üç altı, yüz daha yüz altı yapar. Özür dilerim, pardon. Modülümüz dörttü. yüz sekiz yapar. D F neymiş? Diş dibi çapı. Diş dibi çapı D F ise D sıfırdan iki virgül üç yüz otuz iki modülü çıkaracağız. Yani yüz eksi iki virgül üç yüz otuz iki çarpı dört diyoruz. Bu işlem sonucunda arkadaşlar şurayı yaklaşık dokuz küsür, dokuz nokta doksan falan çıkıyor herhalde. on diyelim buraya. Eşittir doksan buluyoruz. B ise dişlinin genişliği on çarpı dört eşittir kırk milimetre buluyoruz. Şimdi değerlerimizi karşılaştıralım. Bölüm dairesi çapı doksan. Evet, doğru bulmuşuz. Ee, özür dilerim. Diş dibi çapı doksan. D sıfır yani bölüm dairesi çapımız yüz ve D A yani diş üstü çapımız ise yüz sekiz bulmuşuz. Evet, programla aynı bulmuşuz. Doğru. Şimdi e, bunları bu değerlere göre AutoCAD ortamında kendimiz çizelim arkadaşlar.
Line komutuna giriyorum önce. Öncelikle şeyi çiziyorum. Önce kalın çizgiyi bir alıyorum arkadaşlar. Ee, diş üstü çapını çiziyorum. Yani diş üstü çapı yüz sekizdi. yüz sekiz çıkıyorum yukarıya. B kırk idi. kırk geliyorum. Aynı hizadan yakalayıp birleştirerek önce dışını oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar şurayı. Sonra tam ortasından bir eksen çizgisi yerleştiriyorum. Daha sonra e, D F yani diş dibini kaç bulmuştuk? doksan bulmuştuk. Yukarıya kırk beş çıkıyorum. Buradan da aşağıya kırk beş iniyorum. Evet. Sonra D sıfırı bu arada bulduğumuz değerleri herhalde sildi. Yanlışlıkla orayı kaydetmeden çıktı. D sıfır yani bölüm dairesi çapını yüz bulmuştuk arkadaşlar. Ne yapacağım? elli milimetre çıkacağım yukarıya. Buradan da elli milimetre aşağı ineceğim. Sonra buraya bakın şuraya tekrar bir eksen çizgisi çiziyorum. Çünkü bölüm dairesi çapı eksen çizgisiyle ifade ediliyor. Bakın şu şekilde. Hemen şuradan eksen komutunu alıyorum. Şu iki nokta arasına bir eksen çizgisi çiziyorum. Delik çapını ise e, yirmi altı vermiştik herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir daha bakalım şuraya. Evet, yirmi altı vermişiz. Line'a giriyorum arkadaşlar. E, on üç milimetre yukarı çıkıyorum. Buradan da aşağıya on üç milimetre iniyorum. Tarama komutuna girip burayı ve burayı tarayarak e, ne yapıyorum? Tam kesit olacak şekilde e, dişlimin ön görünüşünü çizmiş oluyorum. Evet, şurayı bir daha oluşturalım arkadaşlar. D sıfır modül çarpı Z yani dört çarpı yirmi beş e, eşittir yüz demiştik. D A'ya yüz artı iki çarpı üç eşittir yüz altı demiştik. D F ise yüz eksi iki virgül üç yüz otuz iki çarpı dört, o da eşittir doksan demiştik. Bu arada şuraya yine yanlış yaptık. Şurası dört olacak. Modülümüz dörttü. Burası da yüz sekiz olacak. B ise on çarpı dört eşittir kırk milimetre olacak sevgili gençler. Evet, şimdi burayı kapatalım. Evet, düz dişliyi de arkadaşlar işte bu şekilde AutoCAD ortamında ön görünüşünü çiziyoruz. Gerekli hesaplamaları da bu şekilde yapıyoruz. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.